Bodrum Belediyesi 22 Mayıs Uluslararası Biyolojik Çeşitlilik Günü kapsamında Ortakent Yahşi Kargı Sahili'nde koruma altında bulunan kum zambaklarının yer aldığı alanda öğrencilere yönelik farkındalık etkinliği düzenledi. Bodrum Belediyesi Destek Hizmetleri Müdürlüğü tarafından çevreyi korumak ve doğal yaşamın önemine dikkat çekmek amacıyla düzenlenen etkinliğe Destek Hizmetleri, Zabıta, İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü personelleriyle Ortakent Doktor Hüseyin Mümtaz Ataman İlkokulu 2A sınıfı öğrencileri ve öğretmenleri katıldı. Etkinlikte Türkiye Çevre Eğitim Vakfı Mavi Bayrak Muğla Koordinatörü Gürcan Kaya tarafından öğrencilere kum zambağının habitatı, fiziki yapısıyla doğadaki önemi ve mavi bayraklı plajlar hakkında bilgiler verildi.
Diye. Bakın böyle çit yapmış. Bizim temiz plajlara ve marinalara verdiğimiz bir uluslararası eko ödül bu, tamam mı? Neymiş? Uluslararası eko etiket, tamam mı? Bugün İlköğretim Okulu öğrencileriyle beraberdik. Uluslararası Biyoçeşitlilik Günü anlamına binaen Ortakent plajındaydık. Burada kum zambakları var. Bodrum Belediyesi tarafından koruma altına alınan. Çocuklarımıza onları anlattık. Kum zambakları hakkında, endemik türler hakkında bilgiler verdik. Özellikle çevre bilinci konusunda daha duyarlı olmaları gerektiği konusunda da görüş alışverişinde bulunduk çocuklarla. Özellikle burada Bodrum Belediyesi'ne teşekkür etmek istiyorum ayrıca. Kum zambakları dünya genelinde endemik tür olarak tescillenmiş. Tekrar teşekkür ederim özellikle başkanımıza.
Ben bugünden çok sevindim. Doğum günüm olduğu için de çok güzel oldu. Bu yüzden çok mutluyum.
Buraya gelirken biraz garipti. Kum zambakları ile ilgili şeyleri öğrenince çok mutlu oldum.
Ben de aynı şeyleri düşünüyorum. Ben de buraya geldiğimizde biraz garip hissetmiştim ama sonra buranın güzelliğini anladım. Kum zambakları falan çok güzel duruyordu.